İçtimai bir soru. Kapitalist bir düzende patron sermayenin sermayesinin faizi, işçi ücretleri ve diğer bazı masraflar çıkardıktan sonra geriye kalanı cebine indiriyor. Komünist bir düzende aynı oyun devlet eliyle yapılmakta. İslami bir düzende işveren işçi ilişkileri nasıldır? Bu ilişkilerin kapitalizm ve komünizmden ayrı olan tarafları nelerdir diyor. İslam sırat-ı müstakimi getirmiştir. Sırat-ı müstakim, ifrat ve tefritin ortası demektir. Sağda ve solda bulunan bütün faziletleri ve meziyetleri cami bir sistemin adıdır. Mesela akılda bir tarafta cerbeze, ifrat ise öbür tarafta belahet, akılsızlık, aklı Kur'an'ın ışığı altında kullanma İslam'ın yolu, sırat-ı müstakim. Mesela arzu, istek, şehevani duygular babında bir tarafta şehevi hislere esir olma, beri tarafta ruhbaniyet, tamamen kadın ve aile işleriyle alakayı kesme, İslam sırat-ı müstakimi getirir burada. Meşru dairede ailevi münasebetler olur. Gayri meşru şehvet pazarları İslam nazarında memnudur. Sırat-ı müstakim. Mesela öfke, şiddet ve hiddet gibi hususlarda hemen tehevvür etme, en küçük meseleler karşısında kızıl kıyamet koparma bu mevzuda ifrat. Irzı namusu payimal olduğu, memleketine girildiği zaman dahi hissiz ve hareketsiz kalma, bu da tefrit. Irzını, namusunu, vatanını koruma mevzuunda celadet gösterme sırat-ı müstakim. Malın ve mülkün ferdin elinde toplanması ifrat. Mal, mülk ve menalın devletin elinde toplanması tefrit, ferdin hukukunun çiğnenmesi. Kısmen devlet ve kısmen fert, mal üzerinde de hakimiyetini tesis sırat-ı müstakim, İslam. İslam bütün meziyetleri cami, ifrat ve tefritin ortasında günde kırk defa ahdü peymanımızı yenilemek suretiyle bu sırat-ı müstakimi Allah'tan istiyoruz. İhtine sırat-ı müstakim. Bizi nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, sülehanın şehra haline getirip yürüdükleri o dosdoğru yola hidayet eyle diyoruz günde kırk defa namazda. Bu mevzuda da onu istiyoruz. Hakikaten Marx'ın ısrarla üzerinde durduğu Bu faiz artığı, masrafı filan çıkardıktan sonra onun ifadesiyle avamca patronun cebine indirdiği fazla artık şey diyor Marx ona. Patron işçiyi sekiz saat çalıştırıyor, İşçi halbuki iki saatiyle veya dört saatiyle ailesini geçindirecek bir şey elde ediyor ve o kadar eline geçiyor sekiz saatte. Demek ki işçi dört saat patron hesabına çalışıyor. Marx'ın sık sık üzerinde durduğu Kapital'de filan beyanname de budur. Ama bu mesele ifrattan kurtarılırken tabi sırat-ı müstakime gelememiş, muvazene kurulamamış. Bu defa daha sonra varoluşçuları, eksistansiyalistleri feverana getirecek, hatta komünist hümanistleri feverana getirecek ayrı bir hadise doğmuştur bundan. Devletin mabudiyeti. Tek elde devlet her şeyi toplamış, pazarı devlet ayarlamış, piyasayı devlet tanzim etmiş, arzı devlet yapmış, talebi yine devlet yapmış. Devlet planlamada senelerce çalışmış bir zat, bir iki ay evvel bir muhaverede şu hususu anlattı bana. Galiba şeyden gelmişler. Özbek. Özbek'ten Türk planlama mütehassıslarıyla görüşmek ve bir ticari münasebet akdetmek üzere bir heyet kalkmış gelmiş. Bunların içinde bir, bizim için cigersuz bir hadise olan bir şey vardır, bir husus vardır. O da Özbeklilerin komünistler hesabına Türkiye'ye böyle bir ticari akt için gelmeleri hususudur. Aynen o zat şöyle nakletti. Başlarında yine Özbekli birisi var fakat Komünist Partisi'nin üyesi, azası. Onları kontrol etmek üzere başlarında gelmiş bulunuyor. Türk heyeti adına da benim konuşmam gerekiyordu diyor. Bu zat bir zamanlar devlet planlama başkanlığı yapmış birisidir. Ben nasıl konuşacağız diye sordum. Dediler ki, siz Türkçe konuşacaksınız, bunlar Rusça konuşacaklar. O aradaki zat, ben de tercüme edeceğim dedi. Ben çok aheste aheste, ağır ağır, üzerine basa basa Türkçe konuştum, ta onlara anlatayım. Siz ne istihsal ediyorsunuz? Pamuk. Biz çok iyi biliyoruz ki Rusya'da bütün pamuk istihsalinin yüzde seksen beşini Özbekler elde ediyorlar. Kendi istifade ettikleri de yüzde on beş veya yirmi nispetinde ancak bir şey. Pamuk dediler. E kime satıyorsunuz bunu? Satıyoruz dediler işte. Rusya'da pazarlar var, satıyoruz. Kaça satıyorsunuz? Yok dediler, parayla satmıyoruz. E neyle satıyorsunuz? Biz pamuğu veriyoruz, karşılığında başka emtia alıyoruz. E pekala neye göre ayarlıyorsunuz siz bunu?
Dediler ki vallahi biz ayarlamıyoruz bunu, pazarı devlet ayarlıyor. Avamca ifadesiyle bağışlayın, aynı tekrar ediyorum ben. E pekala, burada size bir kazık olmadığını af buyurun. Nereden biliyorsunuz? Vallahi dediler komünist aldatmaz, sosyalist aldatmaz, doğrudur onlar, sadık, masduk, inanıyoruz onlara. Ben uzun boylu anlattım diyor, o istemiyor tabi, aradaki zat istemiyor. Üzerine basa basa anlattım ben yani, efkarlarını bulandırdım. Ondan sonra şunu da anlattı. Bana diyor bir Özbekli elbise, Özbekistan elbisesi giydirdiler. Arnavut çepkeni gibi filan bir şeyler öyle. Eğildi fasih bir Türkçe ile kulağıma, burası çok insanın içini yakar. Fasih bir Türkçe ile dedi ki tam bir Özbek delikanlısı oldum. İki dakika evveline kadar bir tek kelime Türkçe konuşmuyordu. Fırsat buldu, tam bir Özbek delikanlısı oldun derken, komünizm hesabına gelse dahi esasen içinde ana yurda karşı, Türk milletine karşı, eski vatanın istiklaline karşı ciddi bir inkisarın, ciddi bir kalp kırıklığının mevcudiyetini hissettim diyor. Rusya'da arzı talep yapar, talebi de devlet yapar, talebi de devlet yapar, piyasayı devlet hazırlar, reklamı devlet yapar, devlettir. Devlet faşizmde olduğu gibi bir bakıma Rusya'da mabut haline getirilmiştir. Devletin karşısında, mevhum bu şahsi manevi karşısında secde edilir. Ve her ikisi de fertleri istismar etmek üzere müessestir. Birisinde teker teker fert ferdi kandırır, öbüründe tevzi edilmiş bir istibdat, yani müstebit bir kadro tarafından teker teker fertler yenilerin ifadesiyle sömürülür. Doğru. İslam devlet idaresi bakımından kısmen komünizmdeki otorite vardır yani devlet aynı zamanda bir otoritedir. Fertler layüsel olamazlar. Piyasayı fert ayarlayamaz. Kısmen bu mevzuya devlet müdahale eder. Onun için İslam'da kütübü fıkhiyede mürüvvet mevzuu dahi olsa fiyat bir ihtikar yasak edilmiştir. Hususiyle gıda maddelerini fertler bol zamanda alıp stok yapamazlar ve sonra milletin canına pahalı pahalı çekemezler. Katiyen haram edilmiştir. Rüşvetin sırasında, faizin sırasında ve suistimal edilebilecek rantın sırasında İslam bunu da yasak etmiştir. Ve çeşitli spekülasyonlara gidecek kapıları kapamış, her türlü suistimalin önünü almıştır. Binaenaleyh devletin bir mürakabesi ve kontrolü vardır. Ama sadece bir polis ve bekçi devleti olarak devletin mürakabesi kafi değildir. Ferdin kalbine İslam bir yasakçı koymuştur.
Bu mevzuda bir fert başkalarını gadre uğratabilecek bir davranışa, bir yola tevessül etme sureti katiyede. Bu disiplin, bu nizam ve intizam o denli yerleşmiş ve fertlerin ruhuna hakim olmuştur ki, devri Ömer'ide radıyallahu anh küçük bir kıtlık olur. Herkes ancak kutü layemutla geçinir. Hazreti Ömer radıyallahu teala hazretleri evini o fertlerin, raiyetinin en küçüğünün durumuna göre ayarlar. Ne yiyor benim raiyetimin en aşağı tabakada olanı? En az gelirli ne yiyor der. Derler ki sadece günde bir defa bir lokma ekmekle ekmeğini zeytinyağına banmak suretiyle yiyor. O zaman Halife-i Ruh-i Zemin'in kutu da bu olmalıdır, gıdası da bu olmalıdır der. Devlet fertleri mürakabe eder. Fakat devlet hiçbir zaman şahsi manevi olarak Allah'ın mürakabesinden ari olduğunu düşünmez. Allah da onları mürakabe eder. İslam'da esas mülk Allah'ındır Celle Celaluhu. Devlet ariye olarak, Allah'ın halifesi olarak yeryüzünde Allah'ın mülkünde tasarruf yapar. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Zebur'da daha evvel tespit buyurmuştuk, Allah buyuruyor, kasemle anlatıyor. اَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Yere salih kullar varis olurlar. Ve bunlar yeryüzünde Allah'ın halifesi olarak Cenab-ı Hakk'ın emirleri istikametinde tabir caizse Allah adına tasarrufta bulunurlar. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde mümessilidir. Binaenaleyh her adım, her davranış bir bakıma Cenab-ı Hakk'ın mürakabesi altındadır. Ve bundan dolayıdır ki imaretten ve imamlıktan hep içtinab etmişlerdir. Dikkat buyurun. Hazreti Ömer'den menkul hemen hemen bütün maazi ve siyer kitaplarında şunu görüyoruz. İran'a ordu gönderecekti. İrşat, tebliğ ve fetih ordusu. Aklından bir kumandan geçirdi. Ve o dakikada belki namazda aklına hutur eden Numan İbni Mukarrin oldu radıyallahu anh. Kendi nakline göre gittim mescitte buldum. Numan namaz kılıyordu, ibadet ediyordu. Bu Medine-i Münevvere'de sabikun evvelindendi, ilk Müslüman olanlardan, Medine Müslümanlarından. Yanına sokuldum, dedim sana halife, devlet reisi bir vazife vermek istiyorum. İmaretse dedi asla. Devlet memurluğu ise asla. Valilik vereceksen, amirlik vereceksen asla. Mal müdürlüğü vereceksen asla. Ama cihat emrediyorsan başımın gözümün üstüne. Cihat deyince gitti. İran'a gitti, o muzaffer ordunun başında savaştı. Ordu zafer elde etti. İran insanlık gördü, mürüvvet gördü. Fakat Numan şehit oldu. Fetih haberi Hazreti Ömer'e gelirken aynı zamanda kalpte inkisar hasıl eden bir haber de geliyordu. Numan'ın şehadeti. Minbere inerken ağladı, çıkarken ağladı. Numan için hıçkıra hıçkıra ağladı. Böyle bir insan için herkes ağlar.
Yine en muteber Mazi ve Siyer kitaplarında Utbe İbni Gazvan'ı görüyoruz. Bu da Me- Mekke'nin ilklerindendir. Kendisi ben Müslümanların yedincisiyim buyurur. Yedi Müslüman olduğu zaman yedincisi Utbe İbni Gazvan'dır radıyallahu anh. Habeşistan'a hicret etmiş, dayanamamış. Fakat orada da Resul-i Ekrem'in ayrılığına dayanamamış, tekrar Mekke'ye dönmüştü. Medine hicreti olunca beraber hicret etmişlerdi. Uzun ömürlü oldu, Hazreti Ömer devrinde şehit oldu. Hazreti Ömer devrine kadar bu imaretten, imamlıktan içtinab etti. Memuriyet almadı, nefer gibi savaştı. Kendisine vazife tevdi edildiği zaman yaptı, memleketine, milletine sadık bir insan gibi de çekildi. Efendimiz buyurur ki bu vazife onundur ki o benim değildir der. Bu onun değildir ki arkasına düşer, o benimdir der. Ona verilmez vazife. Vazife liyakati olduğu halde aman mesuliyeti var diye içtinab edene verilir. Hazreti Ömer vali tayin etti. Fakat mesuliyet o kadar yıprattı ki Utbe İbni Gazvan'ı, emir emir diyorlardı, sokaklarda sıkılıyordu. Gelecek sene emiri görürsünüz, kafasına koymuş, kendi kendini affettirmeyi. Gelecek sene emir kim görürsünüz. Hacca gider ve Medine'ye döner. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi, beni azlet, affet ne olur Allah aşkına. Hazreti Ömer hıçkıra hıçkıra ağlar. Der ki bu vazifeyi omuzuma yüklediniz, sonra da bırakıp kaçıyorsunuz. Ben kimle idare ederim bu işi? Ömer'i kırmamak için vazifeyi alır. Sahabi şöyle naklediyor, atın üzerine bindi, kıbleye döndü, ellerini açtı. Allah'ım dedi, ben imaretten içtinab ediyorum, şeytandan içtinab eder gibi. Beni tekrar o vazifenin başına götürme. Ve yolda giderken hasta oldu, vazifeye giderken şehit oldu. Said İbn Amir, başı, karşısına çıkan validir, eyalet valisi, bir vilayet valisi değil, eyalet valisi. Karşısına çıkan mürafa olmak üzere bir Hristiyana karşı şiddetli bir dil kullanır. Pis Hristiyandır ve kendi kendini affeder, döner Medine'ye gelir. Çarıklarını sopanın başına takar. Ömer sorar, niçin geldin? Ben vali olacak durumda değilim. Mürafa olmak üzere karşıma çıkan bir zimminin hukukunu ayağımın altına aldım, ona hakaret ettim. Demek ki ben vali olamam. İşte devlet de, ricali devlet bu kadar Allah'ın mürakabesi altındadır. Böyle bir devletçiliğin eşi yoktur dünyada. Hani İslam'da bu idare demokrat mıdır, cumhuriyet midir, mutlakiyet midir, imparatorluk mudur, feodalizm midir, yoksa teokratik bir sistem midir? Bütün bunlar lafzi münakaşalar. İslam bizim ifademizle nev-i şahsına mahsus, cihanın belli dönemlerinde talihli insanların bulunduğu devirde yaşamış şeydir. Kem talih kimseler böyle nadan kimselerin eline kalmış, milletin malını çalan çırpanların, eşkıya güruhunun eline kalmış.
Şimdi o bakımdan İslam'dan idare nasıldır falan derken, bu mevzuda mal, İslam'ın mal siyaseti mevzuunda, idare siyaseti mevzuunda nasıldır idare derken, bunu yaşamamışlar için bizim arz ettiğimiz şeyler biraz ütopik olur. Acaba hayali bir sistemden mi bahsediyorlar derler. Halbuki bu aşağı yukarı İslam oldu olalı dört asır, beş asır fasılalı yaşanmış. Tatlı örnekler var, numuneler var. Cenab-ı Hak o geniş rahmetiyle yine lütfedebilir. Ümmetin ahirinde, ümmeti adliyle cevre boğulduktan, zulme boğulduktan sonra böyle payidar edebilecek bir şahsi manevinin teşekkül edeceğini intizar ediyoruz. Kalbinde Allah tarafından bir yasakçı, Allah'ın mürakabesi altında milletin suistimalatını kontrol eden, mürakabe eden, güzel bir mal siyaseti takip eden bir şahsi manevinin Allah tarafından lütfedileceğini rahmeti ilahiden ümit ediyoruz. Cenab-ı Hak lütfetsin. Bu idarede işçinin hakkı yenmez. Ebu Zer'in yanında bir işçisi vardır, dikkat buyurun. Ebu Zer sırtında bir elbise var. Bu elbisenin üst tarafı beyaz ketenden. Altta da eski kırmızı ketenden bir elbise var. İşçisinin de altında beyaz ketenden temiz bir elbise, üst tarafta eski kırmızı ketenden bir elbise var. Yanına gelen sorar sahabi, vakadır bu. Ya Ebu Zer, niçin her üstü de altı da aynı cinsten yapmıyorsunuz? Bu kırmızıyı sen alsaydın, beyazı ona verseydin. İkinizinki de aynı olurdu. Yani elbisenin altı üstü aynı olurdu. Bölmüş taksim etmişsiniz. Buyurur ki ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydım. Bir siyahi hakkında uygunsuz söz sarf ettim. Muhtemelen bu Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretleriydi. Annesinden dolayı tayir ettim. Ya bünes sevda dedim, siyahın oğlu. Allah Resulü ayıpladı beni. Buyurdu ki sende hala cahiliye kokusu var, adeti var. Anasından ötürü ayıplıyor musun, tayir mi ediyorsun onu? Sizin yanınızda çalıştırdıklarınız sizin kardeşlerinizdir. Onlara yediğinizden yedireceksiniz. Giydiğinizden giydireceksiniz. Takatlarının fevkinde iş yüklemeyeceksiniz. Verdiğiniz işi götüremeyeceklerse beraber yapacaksınız. İşçi işveren münasebeti budur. Sofra beraber, elbise beraber, yeme beraber, içme beraber, giyme beraber, işin meuneti beraber. Bu bir fikir işçiliği ise beraber çalışacaksın. Bedeni bir işçilikse beraber iştirak edeceksin onlara, çalışacaksın. İslam ahlakı bu. Resul-i Ekrem de sallallahu aleyhi ve sellem örnek ahlakıyla bunu gösterir. Hendek'te çalışan amelelerle, sair ashabla beraber.
Mescid-i Nebevi'nin yapılmasında sırtında kerpiç taşıyor Allah Resulü beraber, ashapla beraber. Ammar kerpiç taşıyor iki tane, Resul-i Ekrem de taşıyor mescide. Siyahilerle, beyazlarla, efendim hamrevilerle beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kerpiç taşıyor beraber. Bu ahlak zorlu olmaz. Bekçinin, polisin koruduğu, omuzunda taşıdığı devlette görülecek şey değildir. İnanmak, mesuliyet duygusu bakımından içte derinleşmek ve içe Allah tarafından bir yasakçı yerleştirmek. Yüzde seksen nispetinde bu böyle hallolacak, yüzde yirmi geriye kalanı onlara karşı zecri tedbirler alınacak, polis ve zabıta onlara karşı kullanılacak. Yüzde doksan dokuz virgül dokuz eşkıya olursa, geriye kalan ne kadar kalıyorsa onlar mazbut olursa, onlara karşı her şahsın arkasına bir polis